Sen işine devam.
Yani aynen. Elimizdeki
Biliyorum.
Öyle olur. Bazen oluyor.
Ben size yolladım.
Hı hı. Tamam. Ben okuyayım, anladığımı yazarım.
Aynen. Şeyden dolayı yok, şöyle tabaka çok sert orada. Ve biz orayı şurada ata ait bir metapodium dediğimiz tarak kemiği mevcut. Basınca iyidir ha. Sular şey yapıyor ya. Gözlerini kapatıyor, bak emniyetini koruyor, hangisi olduğunu söylüyor. Yüzeye çıkan görüntüsü varsa hızlı bir şekilde çalışma başlatıp o fosilleri ilk öncelikli olarak kaldırıyoruz. Aslında fosili kaldırmamız tamamen o fosilin büyüklüğüne göre değişiyor. Şu anda bulunduğumuz nokta aslında bizim ana tabaka dediğimiz nokta yoğun bir şekilde geliyor. Bağırsak dediğimiz iç içe aslında fosiller. Farklı farklı şu anda iki noktada bağırsak dediğimiz yoğun buluntular gözlemliyoruz. En dikkat çeken fosilimiz, biz buraya ilk geldiğimizde megafauna dediğimiz büyük örnekler o baraj suyunun alçalıp yükselmesiyle aslında ortaya çıkmıştı. Biz ilk sene ağırlıklı olarak o fosillerin kaldırma işlemlerini yürüttük, gerçekleştirdik. 2019 yılında kaldırdığımız bir örnek vardı. Korolofodon pentilki dediğimiz filin atası. İnsanların mamut diyebildiği ama mamuttan da eski bir örnek. Özellikle fosillerin tam olması çok dikkat çekiyor ve büyük olması dikkat çekiyor. Bir de çeşitliliğimiz çok fazla. Bizim burada çok farklı türlerde örnekler keşfettik. Geçen sene domuz çıktı, domuz kafatasımız çıktı. Her sene bizi şaşırtıyor. Yani farklı farklı çeşitli türler biz bekliyoruz buradan. Sürüklenmiş olabilir, iç içe toplu bir şekilde ölüm gerçekleşmiş olabilir. İşte biz de burada üstünü açarak onu tespit ediyoruz. Şöyle söyleyeyim, biz ilk 7,5 milyon yıl dediğimizde biz jeolojik yaşlandırması yapılmıştı buranın. Ignimbrite'lardan jeolojik yaşlandırmalar tespit edilmişti. Biz nokta atış yıl vermek için tabakal yaşlandırma yaptık. Fosilin yoğun olduğu tabakadan hem alt sınır hem üst sınırdan örnekler, numuneler alarak argon-argon dediğimiz bir yöntemle biz aslında bunun yaşlandırmasını net bir hale getirdik. 7,7 milyon yıllık şu anki çevrilde bulunduğumuz lokalite. Hırka köyümüz 7,4 milyon yıl öncesine ait bir. Biz nokta atış yıl vermek için tabakal yaşlandırma yaptık.
Fosilin yoğun olduğu tabakadan hem alt sınır hem üst sınırdan örnekler, numuneler alarak argon-argon dediğimiz bir yöntemle biz aslında bunun yaşlandırmasını net bir hale getirdik. Yaşlandırma konusunda hep genelde jeolojik yaşlandırma ya da faunal yaşlandırma yapılıyordu. Biz burada yaptığımız çalışmayla aslında çoğu paleontolojik kazıya referans olacak bir nokta oldu. O yaşlandırmalarla artık yani bu Orta Kızılırmak Havzası dediğim noktayı göstererek yaşlandırmaları artık buraya atfedebilecekler. Çünkü herhangi bir yaşlandırma yapılmamıştı diğer şeylerde. Onun da en büyük sebebi tabakasının olmaması. Tabaka çok önemli. Burada hem tabakamız var hem buluntumuz çok yoğun.
Hala yaşıyoruz. Biz kısa bir dönemini yaşıyoruz. Yani biz şu an volkanik kayaçlar kesinlikle fosilleşme ortamlarının çok uygun bir yerler.